Merhaba hanımlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok gösterişli ve çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. Şöyle ipe dizili kum boncuklarım var, onları kullanacağım. Eğer sizler normal 50 numara oya ipi kullanacaksanız kesme kristal boncuk da kullanabilirsiniz ya da farklı renkte kesme boncuklar da kullanabilirsiniz. Şimdi oyamın yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Ben oyamızın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Daha sonra da 8 kutucuktan oluşan böyle minik dağlar yaptım ve filizlerin içerisine de şöyle boncukları alarak dağı tamamladım. Sizler isterseniz dağı sade de yapabilirsiniz. Herhangi bir işlemi yok. O yüzden önceden hazırladım. Videom çok fazla uzamasın diye. İpimi iğneme aldım ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Dağların arasına da 5 tane boş zürafa bıraktım. Şimdi ipimi şöyle bir tane zürafayı kenarda bırakıyorum. İkinciye ipimi sabitliyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafayı atlayıp ikinciye ipimi uzatıyorum. Bakın şöyle bir görüntüsü oluyor. Şimdi bir tane küçük bir düğüm atacağım. Boncukların üzerine yuva yapacağım için çok fazla yuvamız boncuklara yapışmasın. İpimin düğümlü olduğu zürafaya geri dönüyorum ve şöyle çok küçük olmayacak bir tane yuva yapıyorum. İçerisine 15 tane filiz yerleştireceğim. Yuvamızı yaptım. Yuvanın üzerinden şimdi bir kat daha geçiyorum. Oyamızın ters yöne bakmaması için yuvanın üzerinden bir kat daha geçiyorum tekrardan. Eğer sizler 50 numara oya ipi kullanacaksanız böyle yuvanın üzerinden kat kat geçmek zorunda değilsiniz. Ama oyamızın daha kalıp gibi durmasını da istiyorsanız böyle yuvanın üzerinden bir iki kat geçmeniz daha güzel olacaktır. Yuvanın içerisine ipimi sabitledim. Şimdi 15 tane filiz yapacağım. Şöyle boyunu göstereyim filizlerin. Çok fazla uzun olmasın, çok kısa da olmasın. Bakın bu boy yeterli.
Ben şimdi yuvanın içerisine 15 tane filizi yerleştirip tekrar geleyim. Evet, ben yuvanın içerisine 15 tane filizi yerleştirdim. Şimdi yazmayı çeviriyorum. Bu arada şu kenarda bir tane oyam görünüyor. Ben normalde oyaları yapıyorum ve daha sonra kesiyorum. Devam etmiyorum. Sadece anlatımını yapıyorum. Bu da yazmanın kenarında hala kesmediğim bir oya. Daha önce paylaştığım tasarım oya. Yapılışı önceki videolarımda var. Şöyle kenarda görünürse kafanız karışmasın. Arada bir görünebilir. Şöyle yazmayı çeviriyorum. Oyama devam ediyorum. 15 tane filizi yuvanın içerisine yerleştirdim. Şöyle yapıyorum şimdi. Buradan 3 tane filizi tek seferde iğnenin içerisine alıp bakın iğneyi 3 tane filizin içerisinden şöyle geçiriyorum. İpimi düğümlüyorum. Daha sonra tekrar 3 tane filizi şöyle düz olacak şekilde iğnemi geçiriyorum. 3 tane filizin içerisinden 3 tane filizi aldım. Buradan ipimi tekrar düğümlüyorum. Şöyle bir yuva yaparak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 tane filizi topluyorum iğnenin içerisine. 3 tane filizi topladım. Üzerine düğümü attım. Şöyle bir yuva yapıyorum. Tekrar 3 tane filizi topluyorum tek seferde ve ipimi düğümlüyorum. Son kalan 3 tane filizi de aynı şekilde topluyorum. Filizlerin aynı yöne baktığına da dikkat edelim, oyamızın düzgün durması için. Evet, bütün filizleri bu şekilde topladım. Şimdi tekrar yazmayı çeviriyorum. Ve yine yuvaların üzerinden şöyle bir kat geçeceğim. Şimdi oyamın ters yöne bakmaması için yuvanın üzerinden bir kat daha geçeceğim.
Bu şekilde yuvanın üzerinden 2 kat daha geçtim. Toplamda 3 kat geçmiş oldum. Yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bir tane filiz yapıyorum. Çok aşırı uzun filizler olmasın. Şu boy yeterli. Yanına bir tane düğüm atıyorum. Ve iyice sıkıştırıyorum. Ve tekrar bir tane filiz yapıyorum. Her bir yuvaya 5 tane filiz yerleştireceğim bu şekilde. Bir filizi yaptım. Tekrar şöyle aynı boyda olmasına dikkat edelim. Yanına bir düğüm atıyorum. Tekrar bir filiz yapıyorum. Tekrar yanına bir düğüm atıyorum. Tekrar bir filiz yapıyorum. Tekrar bir düğüm yapıyorum ve tekrar bir filiz yapıyorum. Şöyle diğer yuvaya geçtim. Tekrar bir filiz yapıyorum. Her bir yuvaya bu şekilde 5 tane filizi yerleştiriyorum. Bir düğüm yapıyorum, bir filiz. Şöyle düzeltiyorum elimle. Filizlerin aynı boyda olmasına da dikkat edelim. Bir düğüm yapıyorum ve tekrar bir filiz. Bu şekilde ilerleyecek. Evet, ben sıramı bitirdim. Her bir yuvanın içerisine 5 tane filiz yerleştirdim ve aralarına da bir tane düğüm attım. Bu şekilde bir görüntüsü oldu. Şimdi ipimi son filizin tepesine şöyle sabitliyorum. Buradaki boncuğu aşağı itiyorum. Dağın denk gelen filizine ipimi sabitliyorum. Şöyle yazmayı çevireyim. Buradan filizin tepesine geri iniyorum.
Bu yaptığım filizlerin üzerinden tek tek zürafalarla geçiyorum. Bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. Şimdi yine dağın denk gelen filizine orta motifi birleştiriyorum. Yazmayı tekrar çeviriyorum. Boncuk alarak zürafaların üzerinden tek tek tekrar geçeceğim. Her bir zürafaya bir tane boncuk alarak bu sırayı bitireceğim. Evet, her bir zürafaya bir tane boncuk alarak sıramı bitirdim. İpimi de tekrar dağın filizine sabitledim. Yazmamı çeviriyorum. Şimdi boncukların üzerinden bir sıra boş zürafa geçeceğim. Boncuğumu düğümüme doğru itiyorum ve yanına ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuğumu düğümüme doğru itiyorum. Ve yine üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Böylece bütün boncukların üzerinden bu şekilde geçeceğim. Bütün boncukların üzerinden zürafalarla geçtim. İpimi de dağın filizine sabitledim ve tekrar bir sıra daha boş zürafa yapacağım. Evet, bir sıra daha boş zürafayı geçtim. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Son olarak ipimi tekrar dağın son filizine de sabitledim. Buradan geri motifime iniyorum.
Buraya bir tane şöyle filiz yapıyorum. Çok fazla büyük olmasın, küçük de olmasın. Aslında zürafa da diyebilirim. Böyle minik bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane minik pırpır yaptım. Yaptığım bu pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. İpimi uzatırken de hafif burayı bombeli bırakıyorum. Bakın şöyle bir taşma olsun. Daha bir güzel görüntüsü olacak. Bir tane boncuk alıyorum. Bir sonraki zürafaya iniş yapıyorum. Diğer zürafaya geçiyorum. Tekrar minik bir tane pırpır yapıyorum. Yine pırpırın tepesine geliyorum. Şurayı hafif bombeli bıraktım. Dümdüz bir görüntü olmasın. Burada bir hafif göbek olsun. Daha güzel olur. Bir tane boncuk alıyorum. Bir sonraki zürafaya ipimi şöyle uzatıyorum. Tekrar bir minik zürafa yapıyorum. İsterseniz bu geçişte de boncuk alabilirsiniz ama ben çok fazla boncuklu olsun istemiyorum artık. Tekrar minik bir pırpır yaptım. Tepesine ipimi sabitliyorum. Hafif böyle burayı da göbekli bırakıyorum. Bir boncuk alarak tekrar bir sonraki zürafaya ipimi indiriyorum aşağı. Böyle bir görüntüsü oldu. Şöyle göstereyim. Ben şimdi sıramı tamamlayayım. Ve şu iki dağın arasında da bir motif daha yapıp geleyim. Oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini de söyleyeyim. Hem de oyamızın bitmiş halini de göstereyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok güzel ve çok gösterişli oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada oyamızda tasarım. Başta söylemeyi unuttum. Bu oyayı başka yerde bulamazsınız. İlk defa ben de gördünüz. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. 130 ya da 140 liraya yapabilirsiniz. Ben kendim sipariş almıyorum. Sipariş alan ve sipariş vermek isteyen arkadaşlara fikir olsun diye fiyat bilgisi paylaşıyorum. Daha ucuz da yapabilirsiniz, daha pahalı da yapabilirsiniz. Ben buna karışamam. Oturduğunuz yöreye göre, el işçiliğinize göre fiyat değişebilir. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.